Selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Yine her zamanki yerimizdeyiz. Bu giriş kısmını sevdiğim için ekliyorum. Yani bütün avlar burada gerçekleşmiyor arkadaşlar. Onun bilgisini vereyim. Tüfeği ve kamerayı çok soruyorsunuz yorumlarda, gerek özelden olsun. Videonun başına sabitledim. Burada nefeslendikten sonra ilk dalışımızı yapacağız arkadaşlar. Şöyle altı yedi metre indikten sonra taşları gözle görülür şekilde ayırt edebiliyoruz. Ve kendimize güzel bir taş belirliyoruz. Benim bir taşım var. Daha önce de birçok balık vurmuştum. Şu anda onu arıyorum. İleride olması lazım. Evet. Tam olarak bu arkadaşlar. Çağrımızı yaptıktan sonra bekleyeceğiz. Balık çağırıcı sormuştunuz. Yani aklıma gelince kullanıyorum arkadaşlar, açık konuşmak gerekirse. Çok kullandığım bir şey değil. Kalp atışlarımız hızlandı. Yaklaşıyor arkadaşlar. Evet, harika bir atışla balığı çok güzel bir yerinden vurduk. Balığımızın kemiği kırıldığı için çok fazla kaçamadı arkadaşlar. Mücadele edemedi çünkü kemik kırıldı. Sakince yukarı çıkıyoruz. Balığımız güvende. Yukarı çıkarken misinaların elinize ayağınıza dolaşmamasına dikkat edin. Dolaşırsa da bunun için önlem olarak yanınızda mutlaka bıçak taşıyın. Dalış kemerimin altındaki kırmızı renkli şeyi soracak olursanız o bir file arkadaşlar. Onunla istakozları taşıyorum. İstakoz avladığım zaman içine koyuyorum. İstakozlar dizgide, belimizde taşınmaz arkadaşlar. Şimdi hızlıca kıyıya gidelim. Dinlenirken balığımızı da dizgiye alalım. Güzel bir taş buluyoruz burada. Evet. Üstüne oturacağız.
Burada balığın son kez gezmesini, dolaşmasını sağladım. Artık bu güzelim denize veda etti.
Evet Görkem Vadim, ne oldu? Aşağıda mı kaldı?
Aşağıda vurdum.
Ha.
Taşın içine girdi şey, şişimiz.
Ha. Şimdi onu kurtaracağız arkadaşlar.
Evet. Ne, ne var bakalım. Ne vurdum artık.
Bakacağız ne vurmuş. Bıçağı verelim.
Evet arkadaşlar, Görkem Body aşağıda bir istakoz vurmuş. Sanırım derinde on yedi on sekiz metrede. Şiş sıkışmış. Kendini de riske atmamış. Daha fazla zorlamak istememiş. Biz de böyle arkadaşlar. Biz zorlamayız kendimizi. Çıkarız, dinleniriz, tekrar gireriz veya body'm girer çıkartır. Bu şekilde daha sağlıklı ve güvenli oluyor. Mesela o nefeslenirken ben inip şişi kurtarmaya çalışacağım ve şişte ne var ona bakacağız. Evet, dalışa başladık. Makara ipinin kameraya değmesi sonucu çıkan bir ses. Evet, çok güzel bir yuva bulmuş kendisi. Çok da iyi bir atış yapmış aslında. Şişi aldık arkadaşlar. İki hamleyle kurtardık. Bu şiş kurtarma olayında on yedi metre arkadaşlar. Şiş kurtarma olayında bayağı bir tecrübe edindim. O yüzden sağ sol yukarı aşağı manevrayı çok iyi biliyorum. Güzel bir istakoz almış. İstakozun tek kolu da içeride kalmış. İstakozlar çok hassastır arkadaşlar. Hemen kollarını bırakırlar kurtulabilmek için. Aslında benim bıçağı almamdaki sebep misina ipini kesmekti. Ama kesmeden kurtarabildik. Gayet iyi.
Burada çenesinin ne kadar güçlü olduğunu göstermeye çalışıyorum. Gerçekten inanılmaz bir güç var.
Görkem Gürsoy geliyor şu anda Vadim. Aşağıdan izliyorsunuz.
Evet, kendisi istakozu fileye koymuş ve geliyor. Her şey normal, her şey yolunda.
Ya selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Ne yaptık baba?
Ve aleyküm. Ne yapıyorsunuz?
İyidir. Bir derin çalışalım, biraz mola veriyoruz ve derin çalışıyoruz.
Ya şu kayalarda dinlenmeyi veya durmayı sevmiyorum abi. Hep sizin yüzünüzden.
Abi o yüzden bot.
He?
Bot lazım bize.
Ya bot da her zaman olmuyor. İndir kaldır botun da eziyeti çok ama böyle derin yerleri bulup direkt böyle iki adımda derinleşen yerlere giriyorsun.
Aynen. Kara kıyı yerler. Evet, yine bir istakozumuz var. Çuvalla geziyor artık. <laughs>
<laughs> Belime takamam, bir tarafımı ısırır.
Aynen. Bele takılmıyor arkadaşlar istakoz. O yüzden çuval şart. Tercihen fileli.
Ama kötü haberim var.
Nedir?
Ya, öbür kolunu
Öbür kolunu e, yuvadan çıkartırken aşağıda bırakmış. Olabilir. Bu bazen böyle teknik hatalar olabiliyor.
ama en iyi kolunu aldık yani.
Aynen. Afiyet olsun diyoruz ve gidiyoruz.